Ben göremiyorum adamı.
Adamı öldürür. Ne yapıyor adam anasını? Adam özel araba çıkardı beyler. Premium Special Bundle.
Ege sabit dur da adamı öldürem amına koyayım.
Adam özel araba çıkardı. Bin.
Ben de al, ben de ben de ben de.
İki kişilik.
Binemiyorum iki kişi.
Sağda üstümüzde adam var.
Anlattım ben.
Üstümüzde adam var.
Evet üzüldüm.
Önümüzde adam var diyorum. Havuz nereye sıkıyorsun havuz?
Sikeceğim, sabit dur. Sabit dur amına koyayım, adama sıkamıyorum. Amına koyayım ya. Adama sıkamıyorum diyor, sabit durmuyorsun ki.
Havuz rage quit.
Ne?
Hala konuşuyor babaannesiyle ya.
Kusura bakma, ben de oyun oynuyordum. Tamam hadi görüşürüz. Tamam tamam hadi abi, sen de şey yapma hadi, Allah'a emanet.
Ege kurtarsan beni amına koyayım şurada çok mutlu olacağım.
Amına koyayım canım kaldı iki tane. Adam var mı? Bir C dört koydum oraya. Adam gelirse söyleyeyim, patlatacağım.
E ben kaldır alırsınız.
Kaldı senin de, ben burada. Benim canım yok, can barı olan var mı ya?
Geliyor adam geliyor. Patlat. Patlat patlat. Patlat. Oradan mı geliyor adam sence? Geri zekalı ya.
Ya o girişe koydum amına koyayım. Nereye koyayım? Ben de girişe koydum. Nerede var?
Hiç vuramadım adamı. İki tane yirmi yedi vurdum amına koyayım.
Aa, ben öldüm. yirmi canı yirmi yirmi.
Havuz sen de havuz.
Canı yirmi havuz. Vur şuna bir tane vur.
Burada dev sandık var burada. Oo.
Lan niye saklanıyorsun?
Havuz sıksana amına koyayım.
Göremiyorum ki.
Adam kaçıyor.
Şurada adam burada burada burada. Burada burada gidiyor gitti.
Adam kaçtı kaçtı. Gitme peşinden, öleceksin.
Öleceğim bir vuruşluk canı var kovalıyor amına koyayım.
Amına koydum.
Ya aptal gelsene buraya bizi kaldır amına koyayım.
Geliyorum.
Öleceğiz amına koyayım. Hemen koş Ege'yi kaldır.